Elektromanyetik dalgalar dersimize hoş geldiniz. Anten bölümüne devam ediyoruz. En son adım 2'de kaldık. Yani manyetik vektör potansiyelinin AR bileşeni ve A teta bileşenini bulduk. Tabi A fi bileşeninin de sıfır olduğunu gösterdik. Manyetik vektör potansiyeli A'dan neyi bulacağız? Manyetik alan şiddeti H'yi bulacağız. Formül nedir? Şu şekilde. Manyetik alan şiddeti H eşittir 1 bölü mü 0 rotasyonel A'ya eşittir. A'nın rotasyoneli nedir? Küresel koordinatlarda çalışıyoruz tabi. Rotasyonel A eşittir 1 bölü R kare sin teta. Buraları bir yazalım. AR bileşeni, A teta bileşeni, A fi bileşeni. Yani ezberlediğim şekilde yazıyorum. Del bölü del R, del bölü del teta, del bölü del fi, AR, A teta, A fi. Tabi şu yanlarına da metriklerini yazıyorum. AR'nin metriği 1, A teta'nın metriği R, A fi'nin metriği R sin teta. Buraya geliyorum. Aynısını buraya yazıyorum. R, R sin teta. Daha sonra AR bileşeni bu, A teta bileşeni bu, A fi bileşeni 0. Şurada A fi bileşeni 0 olduğu için oraya 0 yazabilirim. Buraya 0 yazıyorum. Sonra fi'ye göre bir değişim yok. Fi'ye göre bir değişim olmadığı için şu del bölü del fi gördüğüm yere de 0 yazabilirim. Buralara 0 yazıyorum. Buradan da eşittir 1 bölü R kare sin teta. AR'yi sabitliyorum. Del bölü del teta çarpı 0, R A teta çarpı 0, 0 geliyor. AR bileşeni yok. Daha sonra burayı sabitliyorum. R A teta'yı eksi R A teta'yı sabitliyorum. Del bölü del R çarpı 0, AR çarpı 0, 0 oldu gitti. Daha sonra R sin teta A fi, R sin teta A fi'yi sabitliyorum şu şekilde. R A teta'nın R'ye göre türevi. Yani del R A teta'nın R'ye göre türevi. Eksi şöyle yapıyoruz. AR'nin teta'ya göre türevi. Zaten bunları bildiğiniz için direkt yazıyorum. Bakın şu kısım aynı geldi mi? Şu kısım, şu R sin teta'lardan biri gitti. R kaldı. 1 bölü R, del bölü del R, R A teta burası Yani şunu bulduk. Zaten bunu 1 bölü mü 0'la da çarptığınızda neyi veriyor? Manyetik alan şiddetini veriyor. Direkt manyetik alan şiddetini veriyor. Şimdi buraları bir temizleyelim ve buradan gidelim. Manyetik alan şiddeti eşittir. Şunu yazıyorum. A fi yönünde 1 bölü mü 0 R R A teta'nın R'ye göre türevi. Şimdi A teta bu. Bunu R ile çarpacağım. Bunu R ile çarparsam şu R gider. Şu ifadenin neye göre türeviymiş? R'ye göre türevi. Zaten eksi mü 0 I dl bölü 4 pi sin teta sabit. Sadece şu E üzeri eksi J beta R'nin R'ye göre türevini alacağım. Diğerlerini aynen yazıyorum. Eksi mü 0 I dl bölü 4 pi sin teta'yı yazdım. E üzeri eksi J beta R'nin türevi eksi J beta, bu türevi almayı biliyorsunuzdur. E üzeri eksi J beta R. Yani E üzeri eksi J beta R'nin türevi, üstün türevini alıyorsunuz R'ye göre, eksi J beta çarpı kendisi diyorsunuz. Burayı tamamladık. Şimdi buraya geliyorum. Eksi diyorum. AR'nin teta'ya göre türevi. AR ne bu? Bunun teta'ya göre türevi. Yani şunun teta'ya göre türevi. Sadece şurada teta'ya bağlı bir terim var. Cos teta'nın teta'ya göre de eksi sin teta yapıyor. Bu eksiyi de şöyle artı yapalım. Artı sin teta olsun. Mü 0 I dl bölü 4 pi E üzeri eksi J beta R bölü R cos teta sin teta gelmişti. Tabii eksi sin teta geldi. Şu eksiyle de kapattık onu. Şimdi burada mü sıfırları sadeleştirelim. Şurada bir eksi artı yapsın. Ortak olan ne var? I dl bölü 4 pi sin teta, I dl bölü 4 pi sin teta. Bu paranteze bir alalım. H eşittir A fi I dl bölü 4 pi sin teta parantezine aldım. İçeride ne kalsın? Şurayı da içeri attığımı düşünün. J beta bölü R E üzeri eksi J beta R'yi de ayrı paranteze alalım. Artı burada ne kaldı? I dl bölü 4 pi sin teta gitti. R, bir de burada R var. 1 bölü R kare. E üzeri eksi J beta R'yi bu paranteze aldık. Dikkat ederseniz burada bir de beta kare var. Dolayısıyla o beta kareyi de bulmak için burayı beta kare ile çarpıp bölersem eşitlik bozulmaz. Alttaki beta kareyi de buraya çarpma olarak dağıtırım. Ve üstteki beta kareyi de burada gösteririm. Dolayısıyla manyetik alan şiddeti A fi I dl bölü 4 pi beta kare sin teta Buraya birinciye dağıttığımda betaların biri gider. Sadece yukarıda J bölü beta R kalır. Betalardan biri sadeleşti. Artı ikinciye dağıtırsam 1 bölü beta R'nin karesi olarak gelir. E üzeri eksi J beta R. Şimdi burayı J ile çarpıyorum, genişletiyorum. Burayı da J kare ile genişletiyorum. Burayı J ile genişletirsem J çarpı J, J kare eksi 1. Yani şurayı yazıyorum. Eksi 1 bölü J beta R geliyor. Buraya gelirsek bunu J kare ile çarptığım için J kare eksi 1 artı şuraya eksi 1 diyelim. J kare de şuraya J beta R'nin karesi olarak geldi. En son şu kısımlar aynen yazdım. Şu kısımları aynen yazdığımı düşünün. En son manyetik alan şiddeti H eşittir. Şuradaki eksileri de en başa alırsam eksi A fi I dl bölü 4 pi beta kare sin theta 1 bölü J beta R geldi. Artı 1 bölü J beta R'nin karesi E üzeri eksi J beta R. Denklem 9-7'yi bulmuş oluruz. Dersi uzatmamak adına burada bitiriyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.